Çocuklar Enes, Yusuf ve Fatih Selim burada şimdi kutu oyunlarını oynayacaklar.
Bir sürü kutu oyunumuz var.
Yusuf'un bütün kutu oyunlarını buraya açtık.
Ama bu.
Hangisini? Onu mu oynayacaksınız ilk?
Ha, onu mu?
Tamam hadi.
Ben maviyim.
Bir dakika, bir dakika. Düzgünce, düzgünce şuraya koyun.
Ben maviyim.
Heh. Yusuf, Fatih Selim sen ne renksin?
Başla. Ben alacağım.
Son iki tane kaldı.
Burada.
Heh. Şimdi sayalım. En çok Enes abiniz almış.
Evet, en çok bende var.
<laughs> Bakayım.
Ben kazandım.
En çok Enes almış. Çok az Fatih Selim almış. Biraz da Yusuf almış. Evet, şimdi sıra diğer oyunda.
Bu oyunda.
Onu mu? Aa! <laughs> Ne yaptın Enes? <laughs> Onun kafası çıkıyordu. Bütün yengeçler döküldü sağa sola. Bakar mısınız ne yaptı?
Olamaz.
Kafasını çıkardı. Sen şimdi o yengeçlerin hepsini dizmek zorundasın.
Evet, hepsini
Şunu alalım kenara. Bunu oynamıyoruz şimdi. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi sıra ahtapot oyunumuzda.
Ay.
Ahtapotun kollarına değmeden yengeçleri almaya çalışacaklar.
Bir tane aldım.
Sıra Yusuf'ta. Sırayla sırayla Enes.
Ha, sıra Yusuf'ta, tamam.
Heh. Sonra Fatih Selim'de sıra. Bakalım Yusuf.
Değdir. Aa, değdirdim.
Aa.
Ama parmağım
Kaybettim.
<laughs> Olabilir.
neydi?
Hayır ama.
Değmemen lazım.
Aa, tamam tamam.
<laughs> Tamam. Anneciğim sıra şimdi sana tekrar gelecek, merak etme.
Fatih Selim'de şimdi sıra.
Küsmene gerek yok. Küserek oyun olmaz oğlum. Küserek oynamıyoruz.
Aferin Fatih Selim.
Evet, Fatih Selim aldı. Şimdi sıra Enes'te.
Vay.
Enes'te sıra. Heh, şimdi sıra Yusuf'ta.
Aldı.
Anneciğim bak, değdirmeden almaya çalış, tamam mı? Sakın. Heh, aferin bak oldu.
Oo, ver bakalım.
Şimdi Fatih Selim'de mi sıra? Evet, Fatih Selim'de.
Fatih Selim al bakalım.
Al teyzeciğim sen şimdi. Dönüyor bakın, kolları dönüyor dönüyor dönüyor. Değdirmeden almaları lazım.
Aa!
Ama gene de aldı.
Aa! Yine de aldı, yine de oldu evet. Sıra Enes'te.
Aa!
Enes şimdi en zorları kabul. En yukarıdaki, aa!
Aa!
En yukarıdakileri almak en zoru.
Değdirdi.
Şimdi bu tarafa döndürüyoruz.
Biraz döndürelim, tamam.
Ama ben
Dönerken oldu. Tamam tamam, o sayılmaz. O sayılmaz. Dönerken olduğu için sayılmaz. Ha, şimdi anneciğim, şimdi.
Ah! Ah! Alıyor.
Oluyor mu?
O aldı.
Heh, aferin.
maviyi aldım.
Sıra sende.
Evet. Şimdi sıra Fatih Selim'de. Bakalım alabilecek mi?
Aa.
Aa, olmadı Fatih Selim.
Dur sıra bende Yusuf.
Sıra Enes'te.
Sıra bende.
Sıra Enes'te.
Aa! Heh.
Heh, şimdi bakalım yapabilecek mi Enes?
Aldı.
Aldı. Sıra Yusuf'ta.
He?
Elini çek oradan, elini çek oradan.
Gülme. Yusuf Yusuf elini çekme.
Anneciğim elini çek. Bak bak kapatıyor. Bak bak bak, yaramaza bak.
Kapatma kapatma.
Heh, şimdi aç. Elinle alamazsın Yusuf. Heh.
Aa, niye olmadı?
Açılmadı çünkü.
Hah, şimdi.
Heh, şimdi. Heh, oldu.
Aldı.
Oldu. Fatih Selim'de sıra. Fatih Selim çok hızlı yap teyzeciğim. Heh, bak.
<laughs> Sıra bende.
<laughs> Oldu. Enes'te.
Ama ben maviyi alacağım.
Aa, ben aldım.
Ama
<laughs> Yusuf.
yo, ben iki Yok.
<laughs>
<laughs> Ne dedin sen şimdi?
Tamam o zaman ben şöyle yapayım. Şunu bırakayım.
Tamam koyuyor, geri koydu.
Tamam.
Geri koydu sizin için.
Tamam mavi.
Heh.
Ama alamazsın.
O maviyi <laughs> alamazsan bak. Heh, aldın. Tamam artık mavi kalmadı, kavga bitti.
Tamam kaldı.
Fatih Selim sen de. Fatih Selim sıra sende.
Bir dakika şöyle yapayım.
Ben de dedim.
Heh, döndürelim.
Gülme.
Şimdi tekrar.
Aa, gülme.
Heh.
Al, al bakalım Fatih.
<laughs> Hadi Fatih Selim de sıra. Sarıyı alacak şimdi Fatih Selim. Alabilecek mi bakalım?
Aa.
Aa, ama olsun yine de aldı. Şimdi Enes'te sıra.
Evet sıra.
<laughs> Yusuf çok heyecanlısın.
Yusuf çok heyecanlısın Yusuf. Aa, kafa.
<laughs> Son kaç tane kaldı?
İki tane falan kaldı.
2 mi? Tamam. Ay, heh, aldın.
Aa, aa, hop aldım.
Şimdi sonuncuyu Yusuf.
Hayır. Ama o yaptı.
Tamam, sonuncuyu Yusuf alabilecek mi bakalım?
Tamam sıra sende.
<laughs> Heh, aldı.
Bir. Aldım.
Hepiniz kazandınız çocuklar.
Evet.
Hepiniz aldınız.
Şimdi Zephyr.
Şimdi Zapper oynayalım hadi.
Aa, bozulmuş Zephyr.
Hayır hayır, bozuk değil. Şimdi onu değdirmeden geçmesi lazım. Bu halkayı
Ama Fatih değdiriyor, sıra bende.
Dur, dur Yusuf, sıra Fatih Selim'de.
bekleyin. Şimdi bir dakika. Enes başlasın. Enes size göstersin nasıl oynayacağınızı, tamam mı?
Bak.
Bakın şöyle değdirmeden tele.
Buraya değdirmeden.
Ay değdi bir kere. Ama o kadar değebilir, bir şey olmaz. Böyle çevire çevire sonuna gelmeniz lazım. Ay biraz çok değdi galiba.
Evet.
Tamam, şimdi artık sıra kimde? Kim oynamak istiyor, sıra kimde olsun?
Ben. Hayır ben.
Tamam, Yusuf oynamak istiyormuş.
Ama ben hayır.
Tamam, şimdi Yusuf yapıyor. Bakalım olacak mı? Anneciğim şu an çalışmıyor.
Biraz bozuldu.
Bastır, <laughs> bastırın. Heh. Yine bastırın. Aa, D. <laughs>
B. Hayır.
Tamam. Oraya gel, sıra Fatih Selim'de. Ha tamam, şimdi sıra Fatih Selim'de.
Tamam, şimdi Fatih Selim'de. Hadi bakalım sen yap Fatih Selim. Heh.
<laughs> Orada mı?
<laughs> Ha.
<laughs> Çok güzel oldu.
Biraz oyunun amacına dışına çıktık ama olsun.
<laughs> Şimdi bu
Tamam oldu, bunu da oynadık. Cingöz Nine'de sıra.
Ama bir kere de oynayalım bunu.
dur, Cingöz.
Oynarız anneciğim, sonra oynarız. Şimdi Cingöz Nine'yi oynayalım, sonra seninle oynarız onu da.
Sen mi oynayacaksın? Aa, Cingöz
Şimdi önce Nine'yi uyutuyoruz.
dişleri yok Cingöz.
Sonra dişlerini bulamadık. Sonra birer tane hepiniz kurabiye alacaksınız, basacaksınız, tamam mı? Kimde nine uyanırsa o kaybeder.
Bak sıra sıra. Şimdi ilk ben başlayacağım.
Evet, ilk Enes abin her zaman.
Şimdi aldım.
Al, bas.
Tamam.
Uyanmadı.
Uyanmadım.
Şimdi Yusuf.
Bas.
Bas Yusuf. Bakalım uyanacak mı? Fatih Selim al.
Fatih Selim al.
Al ve bas Fatih Selim. Bir tane al.
Bir tane al. Tamam. Basma basma basma.
Olmadı, tamam. Evet, şimdi Enes'te sıra. <laughs> Yusuf, Fatih Selim.
Fatih Selim. Tamam Fatih Selim benim yerime bastı.
Olsun olsun, sen de al, sen de bas.
Tamam ben de bas.
Aa, Enes de oldu.
Korktum.
<laughs>
Aa, bir tane daha oynayalım.
<laughs> Şimdi bence yok yok yok, arıyı oynayalım. Arı çok güzel.
Arı çok korkunç.
İlk önce ben başlayacağım.
Arı oyunu harika.
Hadi ilk ben baş.
Şimdi bu nasıl oynanıyor biliyor musunuz? Basıyoruz tuşuna. Şimdi petekleri almaya çalışacağız arı düşmeden.
Yusuf, aa niye kapattın?
Anneciğim bas, kapatmayacaksın oğlum. Heh. Al bakalım bir tane daha Yusuf. Bakalım hangisinde arı düşecek.
Fatih Selim sen al.
Arı düşerse kaybedersiniz.
Ay.
Ay yavaş alın.
Fatih Selim sen al.
Fatih Selim sırası. Aa! <laughs> Fatih Selim de düştü, üzgünüm.
Çok kızdı.
Tekrar tekrar yapalım.
Arı çok kızdı.
Tekrar, bu çok eğlenceli bir
Hadi bir daha.
Arı çok kızdı.
oyun. Evet, çok hızlı sinirlendi. Koy Fatih Selim, sen de koy kendininkini. Evet anneciğim çok güzel.
Tamam başlıyoruz.
Şimdi başlıyoruz. Enes başlıyor. Heh, Yusuf da sıra. Ay Fatih Selim al teyzeciğim.
Fatih Selim al.
Ay. Aa Fatih.
Dur ben alıyorum.
Heh. Ay kimde düşecek acaba?
Fatih Selim al. Aldım.
Aa hiç kimse.
Ay yine Fatih Selim.
Aa Fatih Selim. Bu oyunun şanssızı sensin teyzeciğim, üzgünüm. Ve sonra bu oyunumuz var. Bu neydi? Zıp zıp zıplayan böcekler.
Burada böcekler zıplıyor, bunları almaya çalışıyor.
Evet, ellerinizle almaya çalışın, tamam mı? Çünkü cımbız yetmez herkese.
Oh, ben kızgın.
Anneciğim ellerinizle.
Ben mavi.
Mavi. Hadi Fatih Selim sen de gel.
Ben yeşilleri, ben.
Sen de gel. Yeşillere Enes alıyor. Fatih Selim de sarıları alıyor. Hadi. Yusuf mavileri topluyor.
Bakın.
Enes hangi renkleri toplayacak?
Yengeç attım içeri.
Ay yengeçleri de atıyor.
Evet.
O zaman bakın şuradaki mavi yengeçleri de atayım.
Ben sarıları.
Evet.
Bak burada kocaman bir yengeç var. Bunların diğerlerinin aynısı.
Heh, bunları da atalım. Mavi yengeçleri topla Fatih Selim hepsini.
Aldım. Aa, hepsini alacağım.
Zıp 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 zıplıyor. Bakar mısınız böcekler?
Ay. Ay.
Sarıyı mı yakaladın sen yanlışlıkla?
Ay. Ben sarıları alacağım.
Sen sarılara mı geçtin Enes?
Evet, yeşilleri bitirdim.
Ay.
Aa.
Ay Fatih Selim bütün yengeçleri aldı.
Bunlar çok oynaklar.
Fatih Selim başardı.
Fatih Selim şimdi mavileri al.
Şimdi mavileri Enes alıyor. Yusuf alıyor ya Enes. <laughs>
Olsun.
Sonra kavga çıkar. Tamam şimdi kırmızıyı da Fatih Selim alsın.
Fatih Selim.
Fatih Selim de kırmızı yengeci aldı ve bu oyunu da bitirdik. Herkes görevini yapabildi. Şimdi dişle kurt oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi buradaki çarkımızı çevireceğiz.
Şimdi kendim için çeviriyorum.
Hey, hangi renk gelirse.
Yeşil geldi galiba.
Yeşil mi geldi?
Tamam yeşil geldi.
Turuncu, turuncu.
Ay turuncu.
Evet, turuncu gelmiş.
Turuncu mu?
Oradaki içindeki nesneleri alacağız ve kafasının aşağı doğru inmemesi lazım.
Şu bardağı.
Dişlerine değerseniz
Sıra bende.
Tamam.
dişle kurtun ağzı kapanıyor.
Şimdi Yusuf ben de gelecek.
Mavi.
Mavi. <laughs>
<laughs> Mavi geldi. Mavi renk bir tane nesne bulması lazım Yusuf'un içeriden. Değdirmeden çıkması lazım. Anneciğim gözlüğü çektin, aldın, süper.
Oo.
Şimdi Fatih Selim'de sıra.
Şimdi Fatih Selim çevir bakalım.
Çevir teyzeciğim.
<laughs> Dur ben çevireyim.
Ne renk geldi?
Ben çevireyim.
Sen çevir onun için. Evet.
Turuncu geldi.
Turuncu. Hadi Fatih Selim. Turuncu seç bir tane.
Turuncu. Al bakalım.
Şimdi turuncu bir nesne Fatih Selim seçecek. Hiç ağzını kapatmadınız. Şu ana kadar çok başarılı gidiyor.
Bak turuncu şurada, bak Fatih Selim turuncu şurada.
Heh, onu al Fatih Selim. Al bakayım.
Aa, ağzı kapandı.
<gasps> Olmadı.
Sıra bende.
Sıra Enes'te. Sıra Enes'te. Çevir bakalım Enes.
Mavi geldi.
Mavi geldi. Mavi renk bir nesne seç bakalım şimdi oradan. Buldun mu orada? Ben göremiyorum burada. Bak bak orada bir tane mavi. <gasps> Aldı. Aldı, yaşasın.
Aldım.
Enes başardın.
Şimdi Yusuf ben senin için çevireyim mi sen mi çevireceksin? Ben çevireceğim.
Yusuf kendi çevirecek.
Turuncu geldi.
Turuncu. Yusuf hadi anneciğim turuncu al bir tane.
Bak şurada turuncu var. Aa öyle alamazsın ki.
Ay değmesin sakın dişlerin. Aa olmadı.
Ama gene de alıyordu.
Alıyordun ama olmadı.
Şimdi sıra Fatih Selim'de.
<laughs> Sıra Fatih Selim'de.
Bak ters döndü.
Fatih Selim ben senin için çevireyim hemen.
Ters döndü ama çıkmadı dışarı. Mühim olan dışarı çıkması.
Tamam. Ben çevireyim.
Çevir.
Mavi.
Mavi. Mavi geldi. Hadi bakalım Fatih Selim.
Bak mavi şurada.
Var mı orada mavi renk?
Bak şurada mavi.
Ah, var galiba. Evet evet.
Evet aldım.
Aldı mı? Yaşasın.
Evet sıra bende.
Sıra Enes'te. Enes çevir bakalım teyzeciğim. Turuncu geldi.
Turuncu.
Turuncu renk bir tane nesne alacak şimdi.
Eyvah.
Bakalım alabilecek misin değmeden?
Çok tehlikeli. Aa.
Ay Enes değecek galiba.
Bana mavi geldi.
Ah sen de alamadın.
Bana mavi geldi.
Ben de alamadım.
Hadi al maviyi. Onu çok sevdiği için.
Bak şurada mavi var. Eğer değdirirse kurtun ağzı kapanıyor.
Şimdi nasıl alacaksın bakalım maviyi? Evet artık kapanıyor mu?
Aa!
Ay olmadı. Dur düzeltelim. Heh, tamam şimdi. Şimdi maviyi al bakalım anneciğim. Gözlük var bir tane mavi.
Aa! Yusuf kaybetti.
Aa olmadı Yusuf.
Kaybetti Yusuf.
Ama görememiştim.
Ama kaybettin annem, üzgünüm.
Aa döndürmüştün ama mavi çıkmıştı.
Evet ne yazık ki mavi çıktı. Mavi de seni kaybettirdi. O kadar istedin maviyi ama mavi kaybettirdi anne.
Evet.
Birazcık böyle tartışmalı da olsa bu oyunu bitirdik. Hepsini oynadık. Bakar mısınız şuraya?
Bana ama.
Tamam onu oynayın, tekrar oynayın. Çocuklar şimdi onlar oynamaya devam edecekler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın tekrar yeni bir videoda sizinle beraber olacağız. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>